Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı teşkilatı geride bıraktık. Sizler de teşkilatı başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Efsane bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak ve sizler de teşkilatı başladığından beri hiç kaçırmayanlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki yeni bölümde Altay ve Nazım ilişkisi ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani Albay Nazım biliyorsunuz Neslihan'ın babası ve Altay'ın da aralarında bulunduğu daha birçok kişiyle işbirliği içerisinde olduğunu göreceğiz. Yani Nazım'la Altay aslında birbirlerini tanıyor olacaklar. Bakalım bununla ilgili detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de Teşkilat dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Albay Nazım ve Altay'ın yapacağı hamleler bizleri ekranlara kilitleyecek diye düşünüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.